Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pi Network'ün son durumunu değerlendireceğiz. Dostlar, bildiğiniz üzere Pi Network'te inanılmaz bir gelişme var. 20 Şubat'ta artık Pi Network açık ağa geçecek. Yani açık ağ demek arkadaşlar bir nevi artık biz hazırız, listeleyeceğiz demek. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Bunları hatırlattıktan sonra hızlı bir şekilde videomuza geçeriz arkadaşlar. Dostlar, burada bizlere Pi Network'ün kendi orijinal X hesaplarından bir paylaşım sundular. Öncüler Open Network 20 Şubat 2025'te işte UTC saatiyle saat 8'de başlayacak. Milyonlarca KYC onaylı, öncü ve gelişen bir kamu hizmetleri odaklı ekosistemle Open Network, yani arkadaşlar açık ağ demek bu. Pi gerçek dünya uygulamalarında daha önce hiç olmadığı gibi harici sistemlerle bağlama olanağı sağlayan mevcut fırsatları genişletiyor. Bizi bu ana getiren son 6 yıllık kolektif çabalar ve çalışmalar için tüm topluluğu tebrik ederiz vesaire diye bir paylaşım yaptılar arkadaşlar. O paylaşımlarından ardından OXS borsası yeni listelenme olarak Pi Network'ü listeleyeceklerini kesin bir şekilde açıkladılar. Kendileri burada bir retweet yapabilirlerdi. Yani biz kesinlikle OXS borsasını listeleneceğiz diye bir retweet yaparak arkadaşlar Pi Network'ün kesinleştiğini burada bizlere bildirebilirlerdi. Fakat herhangi bir retweet yapılmadı arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim sizlere, artık kesinleşti gibi bir şey yani yaklaşık olarak bir hafta sonra Pi Network arkadaşlar borsalarda listelenmelere başlayacak. Benim Binance'ten de bir açıklama bekliyorum ama Binance'te herhangi bir açıklama gelmedi. Çünkü biz videolarımızda diyorduk ki Binance'te kesin bir şekilde listelenir. Çünkü Pi Network'ün takipçi sayısı olsun, işte elindeki bulunan yatırımcı insanlar olsun arkadaşlar, yani kripto para kullanıcıları çok büyük bir hacim işlem hacmi sokacak arkadaşlar. Bu besbelli bir şey. Yani bir nevi aslında sizler Pi Network'leri çekip borsalara gönderdikten sonra inanılmaz derecede borsalarda hacim olacak. Satsanız da alsanız da arkadaşlar borsalar buradan çok büyük karlı çıkacaklar. Bu yüzden Pi Network ekibiyle görüşmeler devam ediyor. Yani Binance'in acaba bir para talebi mi var? Bunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Para talebi varsa bunu bir şekilde çözeceklerini düşünüyorum. Yani dostlar durumlar bu şekilde. Pi Network artık listelenecek. Hayırlı olsun diyelim hepimiz için. 20 Şubat'ta açık ağa geçecekler. Ondan sonra da listelenme süreci artık başlayacak. Ben Binance'e gelmesini dediğim gibi halen daha bekliyorum arkadaşlar. Onları sizlere bildireceğiz. Yani gün geçtikçe videolar atmaya devam edeceğim. 20 Şubat'a kadar videolar atacağım. Hatta ve hatta listelenme tarihinde de arkadaşlar video atacağım. Belki de canlı yayın yaparım. Hani müsaitlik durumuma bağlı olarak canlı yayın yapabilirim. Bu yüzden kanalıma abone olup beni takip etmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Canlı yayında olabilir. Onu da sizlere söyleyelim. Pi Network'te durumlar bu şekilde. Yorumlar kısmına kendi görüşlerinizi bildirebilirsiniz arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Artık kavuştuk mu bakalım? Ya da siz başka borsalar bekliyor musunuz? İşte Binance'ten açıklama bekliyor musunuz? Ya da diğer büyük borsalardan açıklamalar bekliyor musunuz?
Bunları kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Pimem'de ise arkadaşlar son durumlar Bitcoin borsasına kesin bir şekilde listelenecek. Bu artık garantileşti. Ek olarak da ilk 10 borsayla görüşme halinde olduklarını bildirmişlerdi. Bu projenin arkasında da Pi Network ekibinin olduğu söyleniyor. Bu projede arkadaşlar OKX gibi borsalarda ya da MXC gibi borsalarda artık Bybit'te olabilir, bu borsalar arasında Bitget'te olabilir. Bu borsalarda da arkadaşlar bir listelenme haberi bekleniyor şu anda Pimem'de. Çünkü Pi Network hızlı bir şekilde açıklama yaptı arkadaşlar. Şimdi gözler tamamen Pimeme projesine çevrildi. Şu anda Pimeme'de de arkadaşlar gelişmeler bu şekilde. Burada da arkadaşlar 8 günlük bir süreç kaldı ön satışa dair. Yani Pi Network listelendiği zaman bunun ön satışta bitmiş olacak. Üçüncü aşama gelecek mi? Bunu net bir şekilde bilmiyorum ama yani Pimeme projesi de bildiğiniz üzere bir meme projesi arkadaşlar. Pi Network'tan bol bol kazanabilirsek aslında bu projeyi de değerlendirebiliriz. Yani açıkçası ben zaten kendim yatırımlarımı yaptım ve değerlendirdim. Yaklaşık 2500 dolardan fazla bir içeride param bulunuyor arkadaşlar. Sizler de eğer ki bu projeden sahip olmak isterseniz nasıl yapacağız bunu göstereceğim. Açıklama kısmına alım linki bırakacağım arkadaşlar. O linke tıkladığınız zaman sizlere bir kayıt sayfası açacak. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar burada gerçek kişi olduğunuzu doğrulayacaksınız. Sonra hesabınıza geçişi sağlayacaksınız dostlarım. Benim içeride zaten dediğim gibi 2500 dolardan fazla bir yatırımım bulunuyor. Ve arkadaşlar çoğunluğu paramı staking işleme yolladım. Yani stake ediyorum ki PNet yani Pimeme projesi listelenene kadar benim param staking'de kalsın. Şimdi bu projeden sahip olmak için Buy Crypto bölümüne bir kere tıklıyoruz. USD TRC20 ağları ya da BEP20 ya da ERC20 ağları üzerinden para gönderin arkadaşlar. Diğerleri coin olarak da elinizde Solana coin ya da Ethereum ya da BNB coin varsa o ağlar üzerinden de gönderim yapabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, bunlar ağ değil arkadaşlar, coin'dir. Sadece bu ilk üçü ağdır. Yani Ethereum ağını kullanabilir ya da TRC20 ağıyla şu şekilde benim gibi 2500 dolarlık yatırım yapmak isterseniz buraya 2500 dolar yazarak arkadaşlar karşınıza alacağınız Pi miktarını zaten sizlere gösteriyor. Burada arkadaşlar çıkan adresi kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra kullandığınız borsaya geçiş sağlayarak TRC20'ni seçerek arkadaşlar komisyonun hesabını kendiniz yapın. Yani borsanın komisyonları değişebilir ama Binance'te bildiğim kadarıyla 1 dolar kesiyor. 2501 dolar yazdığınız zaman net bir şekilde hesabınıza 2500 dolar gelecek. Ya da ben işte MetaMask kullanabiliyorum. MetaMask'ımda para bulunuyor. Ben MetaMask üzerinden alacağım derseniz arkadaşlar ilk olarak MetaMask hesabınızı şu şekilde buraya bağlıyorsunuz. Aldıktan sonra buradan coin seçiyorsunuz. BNB ya da Ethereum olarak seçim sağlayabilirsiniz. Bunlar coin'dir arkadaşlar. Unutmayın ilk üçü A'dır. Geri kalan hepsi coin'dir. Mesela BNB yoluyla 5 adet BNB olacaksınız arkadaşlar. Karşılığında bu şekilde alıyorsunuz. Send dedikten sonra otomatik bir şekilde hesabınıza geçiyor. Burada da arkadaşlar staking işlemi bulunuyor. Malum proje halen de ön satıştayken burada da arkadaşlar staking işlemi yaparak projeden daha fazla paralar kazanabilirsiniz. Bu şekilde sizlere göstermiş olalım. Şunu da söyleyeyim, 50x ya da 100x paralar kazandırabilir arkadaşlar. Çünkü bunlar bir meme projesi. Bunları unutmamak gerekiyor. Yani meme projeleri bizlere her zaman yüksek kazançlar vaat etmiştir. Bunları unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi tekrardan sizlere söylemek istiyorum.